Herkese selam. Ben Mehmet Hocanız arkadaşlar. Bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı'nın mobil soru bankasından bahsetmek istiyorum sana. Mobil soru bankası ile ilgili şöyle bir internet ortamını gezdiğinizde gerçekten doyurucu bir bilgi yok. Hatta bilgiyi bırak, böyle ulaşabileceğin linklere bile ulaşamıyorsun, bulamıyorsun. Dedik ki öğrenciler için gerçekten böyle faydalı bir uygulama çıkarmış madem Milli Eğitim Bakanlığı, bunu anlatmak da bize düşer herhalde. Şimdi seninle birlikte bu uygulama nedir, neyin nesidir onu anlatalım. Ardından nasıl kullanılıyor telefon üzerinden de sana aktarmaya çalışayım. Tamam. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı bu salgın sürecinde aslında birçok uygulama çıkarmaya başladı ama bu gerçekten kullanışlı bir uygulama olmuş arkadaşlar. Öncesinde ondan bahsedelim. Hangi platformlarda var, nasıl ulaşabiliriz dersen elinde herhangi bir Android telefon olabilir ya da iOS telefon, tablet olabilir, hiç fark etmez. İki platforma da eklenmiş, indirilebilir durumda. Hatta indirdiğinizde karşınıza burada gördüğünüz görseldeki gibi bir ana sayfa açılıyor. Peki hangi sınıf düzeyindeki arkadaşlar bunu kullanabilir derseniz lise düzeyindeki herkes kullanabiliyor. 9. 10. 11. ve 12. sınıf öğrenciler için burada çok güzel bir mobil soru bankası hazırlanmış arkadaşlar. Yine sizlerden gelebileceğini düşündüğüm sorular bu. Hocam madem bu bir mobil soru bankası vardı, bu içinde kaç tane soru var dersen Milli Eğitim Bakanlığı burada gerçekten çok iddialı ve özellikle güncelleneceğinin altını çiziyor. 15.000 soru. Hani tam rakamına bir matematikçi olarak vermek gerekirse Play Store'a girip baktığınızda 14.130 sorunun olduğu söyleniyor toplam sınıf düzeyinde arkadaşlar ve sürekli güncelleneceğini, sürekli buraya yeni soruların ekleneceğini de ifade etmişler. Peki geldik ikinci bir soruya. Hangi derslerden sorulara ulaşabiliriz derseniz şu anki lise müfredatının içerisindeki neredeyse bütün derslere ulaşabiliyorsunuz. Sınava yönelik hazırlanan arkadaşlar için olsun, okul sınavlarına hazırlanan arkadaşlar için olsun. Hemen hemen bütün dersler var arkadaşlar. İçerisinde olan derslerde Türk Dili Edebiyatı, Türkçe, Matematik, İngilizce, Fizik, Kimya, Biyoloji, Tarih, Coğrafya, Felsefe alanları var. Daha sonrasında yine farklı alanlardan da soru ekleneceği söyleniyor buralarda. Dediğim gibi güncellemeler zaman içerisinde gelecek. Daha çok çok yeni bir program aslında. Evet, devam ettik yine. Sizden gelebileceğini düşündüğüm önemli bir soru da herhalde hocam bunun kullanımı nasıl? Bunu nasıl kullanabiliriz dersen çok güzel bir olay olmuş burada. İster bunu internet ortamında çevrim içi kullanabiliyorsunuz. İsterseniz önce internete bağlanıp soruların hepsini indirip hiç internet bağlantısı olmadan da kullanabiliyorsunuz. Peki uygulama nasıl hocam? Uygulamayı göster dersen hadi gel bir de uygulama üzerinden birlikte inceleyelim. Evet arkadaşım, ben Android bir cihaz kullanıyorum. Mobil uygulamamı Google Play Store üzerinden indirdiğimde karşıma direkt böyle bir ekran geldi. Herhangi bir üyelik hiçbir şey yok. Direkt indiriyorsunuz ve karşınıza açtığınızda şöyle bir ekranla karşılıyor. 3 adımda binlerce soru içinden test hazırlayabilirsiniz diye bir burada öneri de var. OGM, Ortaöğretim Genel Müdürlüğü hazırlıyor arkadaşlar bu muhtemelen soruları ki burada kendi ismini de bırakmış. Başla tuşuna bastığımızda hangi sınıf olduğumuzu soruyor. Hangi sınıf düzeyinde sorulara ulaşmak istediğimizi soruyor.
Hemen diyelim ki 9. sınıf düzeyindeki sorulara ulaşmak istiyorum. 9. sınıf düzeyinde az önce de belirttiğim derslerden gördüğünüz sorulara ulaşabiliyorsunuz ki ben yine burada matematiği seçeceğim. Matematiği seçtiğinizde karşınıza böyle bir ekran geliyor. 9. sınıf matematik müfredatında yer alan konular mı acaba diye şöyle bir kontrol ettiğimizde mantık, kümeler, denklem eşitsizlikler, üçgenler, veri. Evet, kesinlikle hepsi aslında 9. sınıf müfredatının tamamı. Acaba diğer kısımda da bu şekilde doğru verilmiş mi? Gelin birlikte kontrol edelim bunu. Ben öncesinde sayma ve olasılığı indirmiştim. O yüzden yanında %6'sı tamamlandı diyor. Bir deneme yapmıştım açıkçası. Fonksiyonlar, polinomlar, ikinci dereceden denklemler, dörtgenler, çokgenler, uzay geometri. Yani kısaca Milli Eğitim müfredatında yer alan bütün konular sıralı bir şekilde buralara eklenmiş. Peki önemli noktalardan biri nasıl çalışıyor ona bakalım. Diyelim ki ben matematik sorularını çözmek istiyorum. Matematik sorularına ulaşmak istiyorum. Dikkat edersen burada böyle bir indirme ikonu var. Yani soruları önce telefonumuza indirmemiz gerekiyor. Bu yüzden telefonunuza belli bir miktarda yer açmanız da gerekiyor arkadaşlar. Ama ne kadarlık bir yer açıkçası ben bilmiyorum. Belki daha sonrasında videonun açıklama kısmında bunların hepsinin ayrıntılarını öğrenebilirsem yazarım. Mantık konusundan sorular çözeceğiz ya da kümelerden. Dilersen kümelerden seçelim. İndir tuşuna basıyorum ama bu süreç biraz yavaş işliyor arkadaşlar. Daha önce başka konuları indirdiğimde de gördüm. Hatta burada biraz videoyu kesebilirim. Gerçekten ya bağlandığı sunucudan ya da kullandığı Android ortamındaki programdan ötürü indirme süresi biraz fazla geldi açıkçası bana. Bu indirme işlemi bittikten sonra devam edelim. Evet, kümeler soruları şu an indirildi arkadaşlar. Tabii ben burada fazla dedim ama kaç kişiye fazla gelebilir ya da belki de içindeki soru sayısının da fazla olması burada etkili olmuş olabilir. Kümelere tıkladığımızda bizi nasıl bir sayfa karşılayacak? Evet, yine burada da bir bekleme ekranı oluyor bizim için. Bu süreçte biraz uzuyor. Ben yine burada kesiyorum videoyu. Evet, yaklaşık bir 30 ile 40 saniye arasındaki bekletmenin ardından benim karşıma şöyle bir ekran geldi. En yukarıdan nerede olduğumu görebiliyorum. 9. sınıf matematik kümeler ekranına gelmişim. Test 1'den test 7'ye kadar toplamda sorular var ki zaten çok yeni bir uygulama olduğunu buradan da anlıyoruz. Kaç kez çözüldüğünü görüyoruz arkadaşlar. Şuradaki test 1'e tıkladığımızda bizi test 1'e götürecektir diye umut ediyorum. Evet, test 1 geldi ve aşağıdan seçenekleri işaretleyebiliyorsunuz. Ben hızlı hızlı geçiyorum ve böyle karambole seçenekleri işaretliyorum ki size güzel yanını göstermek istiyorum. Bütün testler 10 sorudan oluşuyor. Hepsini onayladıktan sonra acaba ileriye doğru devam ettirdiğimde bana testi bitir ya da geri dön diye soruyor. Ben geriye döndüğümde bakın buradan öncesinde bıraktığım sorulara direkt dönüş de yapabiliyorum. Tekrar testin sonuna da gelebiliyorum. Sonuna geldiğimizde yukarıdaki şu ekran benim çok hoşuma gitti açıkçası. Tam olarak nerede olduğumuzu her seferinde gösteriyor bize. 9. sınıf matematik kümeler test 1 desin. Test 1'i bitireceğim diyeceğim ki bakın test 1'i bitir dediğimizde test 1 ile ilgili benim önüme işaretlediğim cevaplarla ilgili geri dönütleri veriyor. Bu benim gerçekten çok hoşuma gitti. Ama dediğim gibi bu geçişlerdeki ekran süreleri biraz fazla, burada biraz yavaş çalışıyor açıkçası. Evet, yaklaşık yine bir 30 saniyelik bekleme süresinin ardından ekranımız açıldı arkadaşlar. Ama muhtemelen yeni gelecek güncellemelerle bence bu sorun giderilecektir. Daha çok yeni bir uygulama dediğim gibi. Bakın burada yaptığınız tam ayrıntıyı testle ilgili görebiliyorsunuz. Geri dönüşü alabiliyorsunuz. Diyor ki doğru cevabınız 2, yanlış 2, bir tane de boş bırakmışız herhalde. Yanlışlıkla bir tane 10. soruyu da belki cevaplamayı unutmuşuz arkadaşlar.
Buradan neleri yanlış yaptığımızı görüyoruz. Hatta o soruya direkt ulaşabiliyoruz. Bakın 3. ve 4. soruyu doğru yapmışım. Acaba hangi soruyu doğru yapmışım diye gidebiliyorum. Doğru cevap C. Sizin cevabınızın da C olduğunu gösteriyor. En aşağıdaki menüden tekrardan testlere geri dönebiliyoruz. Ya da sırasıyla çözmek istiyorsanız bu şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Bu yönden bence efsane bir mobil soru bankası olmuş. Hani gerçekten Milli Eğitim Bakanlığı bu konuda çok güzel işler başarmış. Ben hatta şu karşılaştırmayı da yaptım arkadaşlar. Buradaki test 1'deki sorunun aynısı acaba kazanım testlerinde var mı diye baktım. Ben bulamadım kazanım testleri içerisinde ama videonun, daha doğrusu uygulamanın açıklamalarında kazanım testlerinin de bunların içerisine eklendiği, ekleneceği yazıyor. Bazı sorular eklenmiş diye de gözüküyor arkadaşlar. Soruların zorluk düzeyi bence gayet güzel. Yani bir konuyu öğrenmek için, tekrar etmek için gayet güzel planlanmış. Hatta 12. sınıf arkadaşlar da, sınava yönelik hazırlanacak arkadaşlar da merak ediyorlarsa mesela burada matematik kısmına yine buradan inelim. Üstel ve logaritmik fonksiyonları ben daha öncesinde indirmiştim. Tek tek bunları indirmeniz gerekiyor. Ne yapıyorsunuz? Yani bütün soru bankasını, mobil soru bankasını indirmek zorunda değilsin. Çözmek istediklerini indirebiliyorsun ki buradan indirilebiliyor. Bu arada yukarıda bir tane daha menümüz var. Bu menüden de yine keza aynı testlere ulaşabiliyorsunuz hızlı bir şekilde arkadaşlar. Fakat acaba şu da olabilir miydi bunun içerisinde? Diyelim ki ben üstel logaritmik fonksiyonlarla ilgili testlerin hepsini çözdüm, bitirdim. Bunları silmek istiyorum. Ama ben herhangi bir silme tuşunun nerede olduğunu bulamadım. Ama yok, sen bulursan bunu videonun <laughs> açıklama kısmına nerede olduğunu da bize yazarsan çok iyi olur. Bunu takip eden arkadaşlar da böylelikle hani telefonunda yer açmak isteyen, hani çok fazla uygulama indiren arkadaşlar da oluyor bazen. Bunlar için yer açmak isteyen arkadaşlar böylelikle yer de açabilir. Bu arada görüyorsunuz, bekleme ekranının tamamını göstermek istiyorum size. Logaritma zaten indirilmiş vaziyetteydi ama sanırım burada bir sunucudan bir geri dönüt bekliyor. Evet, şu an geldi. Gördüğünüz gibi buradaki toplamda sadece logaritma ile ilgili sadece 11 test, hepsi 10 sorudan oluşuyor. 110 soru yapar arkadaşlar. Gayet yeterli diye düşünüyorum ki hani gerçekten güzel olmuş. Acaba şu sil tuşu olabilir mi bakalım? Yok, bu direkt sorulara gidiyor açıkçası. Testten çıkın, hayır. Biz burada testten yine işaretlemelerimizi yapalım isterseniz. Ben yine karambole işaretliyorum arkadaşlar. Soruları çözmedim açıkçası. Test 8'i bitirdik. Testi bitire tıkladığımda yine bakın burada da ne kadarlık bir bekleme süresi var. Dilerseniz burayı da birlikte görelim. Muhtemelen şimdi bizim verdiğimiz doğru cevapları sisteme geri gönderiyor. Sistemdeki yoğunluğa göre, gerçi şu an daha çok yeni, çok da fazla kullanılmıyor. Ama o yoğunluktan geri dönüşe göre de bize galiba bir geri dönüt verecek. Kaç soru, kaç yanlış, kaç boş, bunları görebiliyoruz. Belki ileride Milli Eğitim burada soruların çözümlerini de bize koyarsa efsane bir mobil soru bankası olur. Hatta bu mobil soru bankası arkadaşlar yurt dışından gerçekten büyük övgüler de almış yeni olmasına rağmen. Bakın burada yine yaptığımız geri dönüt de var. <laughs> 1 doğru, 8 yanlış, 1 boş. Allah korusun bir daha böyle olmasın diyoruz. Şöyle baktığınızda bence gayet güzel bir sistem olmuş. Hatta bunun böyle ekran görüntüsünü alabilirsin. Arkadaşlarınla paylaşabilirsin. Sen kaç tane doğru yaptın burada diye sorabilirsin. Hani ilerleyen zamanda muhtemelen burada belki doğru cevap videosuna ulaşabilirsek dediğim gibi bence efsane bir uygulama olabilir. Sizlerin görüşleri nelerdir? Yani bu mobil uygulamada Ekstra neler yapılabilir sizce? Yani benim görebildiğim kadarıyla Milli Eğitim Bakanlığı bu soru mobil uygulamasıyla bence gerçekten bir çığır açmış. Adeta bir soru bankasını, adeta hatta birkaç soru bankasını yanınızda taşıyacaksınız ki bu gerçekten büyük bir kolaylık olmuş. Çevrim içi, çevrim dışı çalışması da bence gayet yerinde bir çalışma olmuş. Sizlerin de yorumlarınızı yine videonun yorumlar kısmında görmek isteriz diyelim. Yine böyle güzel gelişmeler olduğunda sizi bilgilendirmeye elimden geldiğince devam edeceğim arkadaşlar. Bu videoyu beğenmediyseniz beğenirseniz bu benim motivasyonumu artırabilir. Hatta beğenirseniz bu tarz video içeriklerini arayan arkadaşların karşılarına da çıkmasını sağlarsınız. Hala daha abone olmadıysanız bence çok geç kalmadan yerinizi ayırtın diyelim koçum benim kanalına. Ve bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın, bizde kalın.